Aa, hangi resim bölümü sen?
Ben polislik istiyorum.
Polislik mi istiyorsun?
Ay,
Mine sen ne? Şimdi okul müdürümüz Tamer Özkan hocamızla beraberiz. Hocam bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, öncelikle Abant T V'ye bu programı, ilk program bize yaptığı için teşekkür ediyorum. Bize bu imkanı, okulumuzu tanıtma imkanı verdiğiniz için. Ben Tamer Özkan, ellinci Yıl İzzet Baysal Ortaokulu Müdürüyüm. Meslekteki kıdemim yirmi beş. Bu yirmi beş yılın on iki yılını idarecilikle geçirdim. Yaklaşık iki yıldır da İzzet Baysal Ortaokulu'nda görev yapıyorum ve bu görevi yapmaktan onur duyuyorum.
Hocam bildiğim kadarıyla okulunuz çok eski bir tarihe sahip. Bahsedebilir misiniz?
Okulumuz bilindiği üzere ilimizin en büyük ve en eski okullarından birisidir. Yaklaşık yılda üç yüz mezun vermektedir. Toplam mezun sayısı bin dokuz yüz yetmiş yılından bugüne yirmi beş bini bulmuştur. Bu mezunlarımız ilimizin önde gelen simalarıdır. Yaklaşık, e, bu mezunlar da her yıl verdiğimiz mezunlar ilimizin mezun sayısının yüzde onunu oluşturmaktadır.
Hocam bu mezunlardan bahsedebilir misiniz?
E, Bolu Milletvekilimiz Sayın Ali Ercoşkun bizim okulumuz mezundur. Ayrıca Belediye Başkan Vekilimiz Hüseyin İka Beyler okulumuz mezundur. Ayrıca ismini sayamadığım, burada zikredemediğim, e, binlerce değerli mezunumuz vardır. Bunlar Bolu'muzun ve ülkemizin önemli simalarıdır. Bolu'muz ve ülkemiz için önemli kararlara imza atmaktadırlar.
Hocam okulu tanıtabilir misiniz?
Okulumuzda kırk iki şube bulunmaktadır. Bu şubelerde bin yetmiş yedi öğrenci eğitim öğretim görmektedir. Okulumuzda üç idareci vardır. Ayrıca seksen öğretmenimiz, bir memurumuz ve beş yardımcı personelimizle hizmet vermekteyiz. Okulumuzun öğrenci, e, sınıf ortalaması yirmi beş nokta altıdır. Bunun da başarıya katkısı büyüktür.
Hocam okulunuzun akademik başarılarından bahsedebilir misiniz?
Okulumuz akademik açıdan oldukça başarılı bir okuldur. Bilindiği üzere her yıl, e, TEOG sınavları yapılmaktadır. Yani temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavları, bu yılki adıyla da ortak sınavlar. Geçen yılki sınavlarda bir Türkiye birincimiz Buket Karakurt öğrencimiz bizim öğrencimizdi. Ayrıca genel ağırlıklı ortalamada da Bolu birincisi olmuştuk. Bunun dışında da otuz öğrencimiz Bolu Fen Lisesi'ni kazanmıştır. Bizim amacımız milli eğitimi temel amaçları doğrultusunda iyi ahlak sahibi öğrenciler yetiştirmek, tarihine saygılı, manevi değerleri benimseyen, kültürüne sahip çıkan iyi meslek sahibi insanlar yetiştirmektedir, yetiştirmektir. Bizim bütün çalışmalarımız bu yöndedir.
Peki hocam, akademik başarının yanında sosyal ve kültürel anlamda da başarılarınızdan anlatabilir misiniz?
Tabii ki akademik başarı tek başına yeterli olmamaktadır. Bunun yanında sosyal ve sportif, kültürel anlamda da başarılarımız yadsınamayacak şekildedir. Bizim yirmi iki branşta yaklaşık altmış sekiz spor takımımız bulunmaktadır. Yani bu e, üç yüz öğrenciye tekabül eder. Bu öğrenciler çoğu zaman ilimizi ülke düzeyinde başarıyla temsil etmektedirler. Ayrıca buradan bir müjde daha vermek istiyorum öğrencilerimize. Bilindiği üzere bizim okulumuzun bir spor salonu yoktur. İnşallah iki bin on beşin de on bir Mayıs'ında bir e, spor salonunun temeli atılacak okulumuza. Bunun da Bolu'muzun hayırseverlerinden Mebrure İlhan Bağışgil yaptıracaklardır. İnşallah kısa sürede bu salonda tamamlanınca bu başarılar ilimiz adına daha yüksek seviyelere çıkaracaktır. Ben buna sonuna kadar inanıyorum.
Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak ekleyeceğim benim tabii e, bizim okulumuzu yaptıran Bolu'muzun e, babası, hayırların efendisi İzzet Baysal'dır. Okulumuzun ismi de bunun için ellinci Yıl İzzet Baysal Ortaokulu'dur. Ben kendisine Allah'tan rahmet diliyorum, hayırla yad ediyorum. Bunun devamında vakfımızın başkanı, İzzet Baysal Vakfı'nın başkanı Ahmet Baysal Beyefendi'ye ve Solmaz Baysal Hanımefendi'ye teşekkür ediyorum. Ayrıca bize bu okulumuzu tanıtma imkanı veren Abant T V'ye tekrar sonsuz teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Gitmeyeceğim, benim evim. Orada kalıyorum. Akşam mesela dersim var. Akşam
Merhaba kardeşim.
elli.